15 ila 20 yaş arasındaki genç arkadaşlarıma tavsiye ettiğim, kesinlikle aralarından bir tanesini ya da hepsini satın almanız gerekiyor dediğim o parfümleri açıklayacağım şimdi. İltifat canavarı, okulda kullanabileceğiniz, tarzınıza ve yaşınıza uyabilecek birkaç parfümden bahsedeceğim. Bunlardan ilki kesinlikle ama kesinlikle Jean Paul Gaultier'den Paradise Garden. Paradise Garden oldukça yeşil hissettiren, oldukça enerjik, genç, tatlı ama aynı zamanda da fresh olan bir parfüm. Bu parfümü alıp 4 mevsim sıkabilirsiniz. İltifat canavarıdır. Çok güzel performansı var. Bence Le Beau serisinin en iyi parfümü. Kesinlikle Paradise Garden'ı bulursanız bence koleksiyonunuza eklemelisiniz. Bir diğer parfüm Parfums de Marly Sedley. Sedley oldukça fresh. Yaz aylarında hatta 4 mevsim özellikle okulda çok rahat kullanabileceğiniz, kimseyi rahatsız etmeyecek çok güzel bir koku. Buzlu Sprite gibi kokuyor bu parfüm. Yani iltifata çok açık. Performansı ortalama diyebilirim. Eğer ki Sedley pahalı geliyorsa tam şu üstümde gördüğünüz Lattafa Mahir Legacy'yi de tercih edebilirsiniz. O Sedley'e oldukça benzeyen, performansı Sedley'den daha iyi olan ama kalite anlamında Sedley'nin çok yanına yaklaşabilecek bir parfüm değil. Kendi bütçenize hangisi uygunsa onu alabilirsiniz. Üçüncü parfümümüz Jean Paul Gaultier'den Le Male Elixir. Aslında Le Male Elixir ve birkaç tane Elixir flanker'ını burada önermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Le Male Elixir, diğeri Invictus Victory Elixir, bir diğeri de One Million Elixir olacak. Bu üç parfümü de oldukça tatlı, çok yayılan, çok iltifat alan parfümler sınıfına koyuyorum ve gerçekten genç arkadaşlara da çok yakışacağını düşünüyorum. Hangisini daha çok beğenirseniz gidin Sephora'larda deneyin ve ona karar verin. Üçünün de ortalama olarak kokuları birbirine benziyor. Performansları da gayet iyi. Kesinlikle bu Elixir flankerlarından bir tanesini edinmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer parfümümüz Yves Saint Laurent Y serisinden herhangi bir parfüm. Özellikle okulda kullanabileceğiniz hem fresh hem iltifat toplayan hem de performansı gayet iyi, çok güzel bir tercih olacağını düşünüyorum. Hem de çok sıradan olmayan Versace Eros gibi, Dior Sauvage gibi bir parfüm olmadığı için, ne kadar popüler olsa da henüz bu saydığım parfümler kadar popüler olmadığı için hala çok iyi bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Performansı da gayet iyi, koku güzelliği de gayet iyi, iltifata da çok açık bir parfüm. O yüzden kesinlikle Yves Saint Laurent Y serisinden bir parfüm edinmelisiniz diyorum. Benim önereceğim parfümler şimdilik bu kadardı. Sizin aklınıza gelen başka parfümler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.